Ya tabii ki arkadaşlar bu durum bizi zaten tabii ki üzdü yani ister istemez üzdü ama yani biz isteriz ki tabii efendime söyleyeyim diğer dış ülkelerle aramız gayet iyi olsun efendime söyleyeyim yani gayet mutlu olsun ama tabii ki ister istemez böyle durumlarla karşılaşabiliyoruz zaman zaman ama inanıyorum yani belli bir zamandan sonra tabii ki Suriye'yle aramız mutlaka ki iyi olacaktır yani. Hani ben şunun düşüncesindeyim kimse tabii ki savaşın çıkmasını istemez yani her, her zaman için tabii ki olumlu yönünden bakmak lazım yani. Efendime söyleyeyim bugüne bugün yani sonuç olarak yani bunlar insan yani sonuç olarak efendime söyleyeyim bunlar başka bir efendime söyleyeyim yani yaratık değil yani sonuç olarak yani bunların olması tabii ki bizleri üzmüştür efendime söyleyeyim bunu söylemek isterim en şey yani böyle bir durum efendime söyleyeyim ben inanıyorum ki diğer dış devletleri de üzmüştür zaten ben bunun da düşüncesiyim böyle bir şey kesinlikle ve katiyen istemiyoruz savaşın olmasından yana değilim ve ayrı zamanda da böyle bir şeyin olmasına kesinlikle efendime söyleyeyim müsamaha etmem ve de istemem yani böyle bir şeyi kesinlikle yani. Biz savaştan yana değiliz arkadaşlar. Biz savaştan yana değiliz. Biz mutluluktan, barıştan, insanlıktan yanayız. Bunu unutmayın arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Saygıyla selamlıyorum.